Ne güzel bir gün. Belki açtım.
Faster than lightning.
Gördüğün lan o sol alttaki ne? Lan! Oğlum! Brawl Pass açtım. Şu! Evet arkadaşlar, bugün Brawl Pass açtım. Lütfen üzülmeyin. Yarın yüz gol çekilişi olabilir. Belki ama. Çünkü ben bir çekilişe katıldım. yüz gol çekilişindeyim. Eğer o yüz gol bana çıkarsa kendim harcamayacağım. Size verebilirim. Yani olabilir, olmayabilir de, olmazsa üzülmeyin. Şimdi hadi bakalım bunları açalım. <laughs> Bir mücevher, bin beş yüz mücevher, yeni rozet. Niye açıyorum şu an? Sinirlenme. yüz. Hop yüze. Hop. Tek, tekrar yirmi elmas. <laughs> Bir gülme var. Ben de ona kadar mutluyum. Açıyoruz arkadaşlar. Vallahi çok mutluyum. Dur sesini kısayım. Büyük ihtimalle size çok ses geliyordur. B'yi açarız ya büyük ihtimal. Yeni sprey. Hadi bakalım. İşte geldik bu ana. Burada arkadaşlar en sevdiğim karakter Bibi'yi alacağım. Evet. Yes be, en sevdiğim karakteri açtım. <laughs> Bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim. Bibi'yi de maxlayacağım. Sırf en sevdiğim karakter o, en sevdiğim karakterdi. Ve efsanevi kutu var biliyorsunuz sonunda. Onu da sonra bırakırız yani. İnşallah güzel bir şey çıkar. İlk önce Bibi'yi maxlamayacağım. Efsanevi kutuyu açtıktan sonra maxlayacağım. Çünkü eğer maxlarsam Bibi'nin şeyi de çıkar ki ben bir, bir sürü benim param oldu zaten. yüz oldu mu oldu lan? Bir sürü param var galiba şu an. Onlarla a, şu şeylerini alırız ve B'miz geldi. Let's going slow. Şimdi de efsanevi Spike. Spike abi. Ve geliyor geliyor. Havalı geliyor. Bu, bu geldi. Kost.
Kostümler. Hadi bakayım. Favorim bu benim ya. Beyaz. Beyaz hoşuma gidiyor. Menekşe. Ve let's go bitch. Şimdi dokuz ay sonsuz ünvandım. Dur takayım hemen. Oğlum çok mutluyum. Nedense. Ünvan. Bibi çıktı. Dur en sevdiğim karakteri de Bibi yapayım. En sevdiğim karakter Bibi ne olsa.
Yes!
Kim taştı? Hop Bibi yaptık. Ana bu arada şey geldi. Mor yapacağım ya böyle. Hadi gel gel. Şimdi dokuz tane normal star hediyesi. Ulan bundan, bunlardan da gizemli. Hadi. Ya Mortis'e şey çıktı. Hadi be. Defso. Vermedi. Süper Ender. Oğlum full Ender, Süper Ender bu ne ya? Şu Supercell Ender'le Süper Ender'in çıkma şansını azalsa. Evet, destansı güç puanı. İyi. Ve işte geliyor. Brawl Stars senin anneanneni <laughs> sinirlendik. Siz ay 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 ay.
Sayonara!
Sayonara. Buna bu arada hiper şarj alacağım.
Sayonara!
Ana alamıyorum. yirmi dört güç puanı beş elmas. Tabii ki de efendim. Hayır hayır hayır. Yetmiyor. Kural dışı. Olsun. Ben şunda hız alayım. Bunda sadece hız kullanıyorum Bibi'de. Şeyimde. Bunda kalkan alayım. on bin level oldu Bibi. Bunda da sağlık alan. Bir de buna kostüm alacağım. Mücevherleri boşuna bir dakika. Çalmayın abi benim. Lollipop Bibi alacağım.
Chew on
Ben neden öbür kostümleri almıyorum derseniz sen mal mısın derse abicim benim bir sor. Almıyorum derseniz Lollipop Bibi en hoşuma giden kostüm yani. Böyle havalı, havalı değil de yani tatlı gözüküyor. O yüzden alıyoruz. Kim taştı? En sevdiğim karakter. Ve şunu da oğlum bin beş yüz mü? Vay maşallah. Tamam mı?
Home run! You may sayonara.
Sayonara.
I love you, Mister Bat.
Bir de bunu mu alsam oğlum? doksan beş elmasım var ya. Alsam mı? Alayım mı lan? Ulan al, almayacağım.
I'm a cool cat.
Üzgüne mi koyar, sinirliye mi koyar? Üzgüne.
Home run!
Spreyler. Şunu sevmiyorum.
I'm a cool cat. Home run!
Bir de bir sürü emoji. <laughs> Şimdi kostümümüzü bir takalım.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ya bu burada kalsın. O sırada bir.
Beautiful.
Lan beni niye geliştirmediniz? <laughs> Bir sevmiyorum. Bir ne alaka bir bir. Ne oldu ne? Ha, bir.
Be cool.
Ne oldu abicim? Niye bir yazıyor? Oğlum niye bir yazıyor? Tövbe tövbe. Ha, görevim varmış oğlum, yeni fark ettim lan, ne ara? Ha. Bunda bir de aa, Brawl Pass görevleri var. Neyse arkadaşlar, video bu kadarlık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.